Şimdi bakın, bir akıl hastanesinde yatan ve kendini ölü zanneden bir hasta var. Hiçbir yaşamsal faaliyete katılmıyormuş ama. Ben ölüyüm diyor yani. Yemiyor, içmiyor, gezmiyor, efendim tuvalete gitmiyor. Doktorların bütün çabasına rağmen bu kişiye ölü olmadığına bir türlü ikna edemiyorlar. Neyse o hastaneye yeni bir doktor geliyor ve kendisi yeni bir şey denemek istiyor. Gidip diyor ki bu kendini ölü zanneden kişiye. Diyor ki ölüler kanar mı? Düşünüyor adam. Diyor ki hayır. Bütün yaşamsal fonksiyonları durduğu için diyor ölüler kanamaz. Şimdi doktor bu sözü bekliyormuş zaten. Hemen sevinçle bir iğne alıyor. Hastanın parmağına batırıyor. Tabii doğal olarak hastanın parmağı kanıyor. Kanı göstererek diyor ki bak kanadı. Ama hastadan ilginç beklemedik bir cevap geliyor. Bakıyor bakıyor kana. Vay canına. Lanet olsun. Meğer ölüler de kanarmış. Yani siz ne anlatırsanız anlatın. İnsanların kendi inandıkları, kendi bildikleri, kendi doğrularına göre yaşayacaklar. Gerçekler karşısında bile bu inançlarını, bu inatlarını bırakmayacaklardır. Kendinizi boşuna yormayın. Çünkü hiç kimse görmek istemeyen bir kadar kör değildir. Hiç kimse görmek istemeyen bir kadar kör değildir.